Coğrafya Cepte kanalından herkese merhabalar. Sevgili arkadaşlar, sınavlara hazırlık videolarımız devam ediyor. T Y T Coğrafya kırk deneme kitabının soru çözümlerini yapıyoruz. Sevgili arkadaşlar, biz bu videoları herkes izlesin diye herkese açık bir şekilde yaptık. Yani kitap alan da almayan da herkes bu videolara rahat bir şekilde ulaşabilsin, faydası olsun diye herkese açık yaptık. Ama bu videoların hazırlanma süreci ciddi zahmetli, ciddi zaman alan, emek alan bir süreçtir. Sizin de bu sürece katkınız olabilir arkadaşlar. Eğer videoları beğeniyorsanız, ki bu videoya kadar gelmişseniz beğeniyorsunuz anlamına gelir. Bir kitap alarak kanala destek olabilirsiniz. Şu anda ders çalışma masanızda yığınla duran kitaplar o masada durmayı hak ediyorsa, faydalandığınız Coğrafya Cepte kanalının bir kitabı da orada durmayı hak ediyordur diye düşünüyorum. Evet, biz Türkiye'nin dört bir tarafında sınava hazırlanan ve bu kitaba ulaşma imkanı da olmayan öğrenci kardeşlerimiz için bu denemenin soru çözümlerini herkese açık yapmaya devam edeceğiz diyorum ve soru çözümlerine geçiyorum. Genel haritalar topografya, fiziki, siyasi, şehir haritaları gibi geniş kullanım alanına sahip olan haritalardır. Tematik haritalar jeoloji, ulaşım, taşımacılık, bitki örtüsü, sıcaklık, basınç, tarım, maden, ekonomi, denizcilik, hava ve toprak kirliliği gibi çok çeşitli temalarda hazırlanan, coğrafi konumlarıyla belirli özellikleri ya da kavramları göstermek için tasarlanmış haritalardır. Aşağıdakilerden hangisi genel haritalar arasında gösterilemez? Adana şıkkında Kocaeli Yarımadası'nın yer şekillerini gösteren harita demiş. Yer şekillerini gösteren haritalar topografya haritaları, fiziki haritalardır ve bu genel haritalar içinde geçmektedir. A şıkkını eledik. Bolu şıkkında Amerika'nın eyaletlerini gösteren harita diyor. İl sınırları, bölge sınırları, eyalet sınırları, ülke sınırları bunlar idari ve siyasi haritalarda karşınıza çıkar. E bunlar da genel haritalardır. Bolu şıkkını da eledik. Ceyhan şıkkında Türkiye'nin coğrafi bölgelerini gösteren harita diyor. Az önce bahsetmiştik, bölgelerde idari bölünmüşlük haritalarıdır. Bu da yine genel haritalar içinde geçer. Bunu da eledik. Denizli şıkkında Marmara'da deprem bölgelerini gösteren harita. Deprem belirli bir unsur için yoğunlaşmış, onu öne çıkarmış özel harita, tematik haritadır arkadaşlar. Genel haritalar arasında gösterilemez. Cevabımız Denizli seçeneğidir. Edirne şıkkında da yine Kuzey Amerika ülkelerinin sınırlarını gösteren harita demiş. Ülke sınırları siyasi haritalarda karşınıza çıkar. O da genel haritalar içindedir. Fransa'nın herhangi bir limanından yola çıkan bir gemi aşağıdaki ülkelerden hangisine gitmek için İstanbul ve Çanakkale boğazlarını kullanmak zorundadır diyor. Hemen şöyle sağ tarafa boğazların, kanalların olduğu bir harita açmış olalım. Fransa'dan yola çıkacak ve İstanbul, Çanakkale boğazlarını kullanmak zorunda diyor. A şıkkında Romanya var. Sevgili arkadaşlar, Romanya sadece Karadeniz'e kıyısı olan bir ülkedir. Yani Romanya'ya gitmek isteyen bir gemi Karadeniz'e gitmek zorunda. Kesinlikle İstanbul ve Çanakkale boğazlarını geçmek zorundadır. Başka bir denize kıyısı yok çünkü. O zaman cevabımız Romanya olmalıdır. Bazı arkadaşlar Rusya yapmış olabilir. Rusya sadece Karadeniz'e kıyısı olan bir ülke değildir. Rusya çok büyük bir ülkedir. Bakın en sağ tarafta Büyük Okyanus'a da kıyısı var.
Hatta yukarı bakın Avrupa'nın kuzeyine, Baltık Denizi'ne de kıyısı var. Saint Petersburg var orada. Yani Fransa'dan kalkan bir geminin Rusya'nın herhangi bir limanına gitmek için İstanbul ve Çanakkale boğazlarını geçme zorunluluğu yoktur. Ama Romanya'nın sadece Karadeniz'e kıyısı var. Kesinlikle Karadeniz'e girmek için de İstanbul ve Çanakkale boğazlarını kullanmak zorundadır. Mısır zaten Cebeli Tarık Boğazı'nı kullanarak Akdeniz'e geçse yeterli olur. İtalya ve Yunanistan için de aynı şey geçerli. Akdeniz kıyısındadır bunlar. Cebeli Tarık Boğazı'nı geçmesi yeterli olacaktır. Cevabımız A seçeneğidir. Aşağıdaki haritada bazı alanlar numaralandırılarak koyu renkle gösterilmiştir. Türkiye'nin nüfus özellikleri dikkate alındığında haritada verilen bölgelerin hangilerinde nüfusun daha seyrek olduğu söylenebilir? Bir numaralı bölge Marmara bölgesinin seyrek nüfuslu alanları arasındadır arkadaşlar. Çanakkale'dir. Ana ulaşım yollarına uzak kalmaktadır, sapa kalmaktadır. Bu yüzden Marmara'nın seyrek nüfuslu alanları arasındadır. Marmara'da bu şekilde bir de Yıldız Dağları bölümü karşınıza çıkar. Kırklareli'nin bulunduğu alan. Bu alanda ana ulaşım yollarına uzaktır ve Marmara'nın seyrek nüfuslu alanları arasındadır. iki numaralı bölge Antalya, Türkiye'nin en yoğun nüfuslu alanları arasındadır. Göç alan bölgeleri arasındadır arkadaşlar. beş numaralı bölge Karadeniz bölgesinde Orta Karadeniz alçaktır. Ulaşım bakımından elverişlidir. Tarım alanları oldukça güzeldir. Hem sanayi hem tarım yoğun bir şekilde yapılmaktadır. Yoğun nüfuslu alanlar arasındadır. Karadeniz'in en yoğun nüfuslu bölümüdür. Bunu da eledik. iki numarayla birlikte bunları eledik arkadaşlar. dört numaralı bölge Sivas Erzincan yöresi. Burası da Türkiye'nin seyrek nüfuslu alanları arasındadır arkadaşlar. Biz zaten daha seyrek olan yerleri arıyorduk. Bunu da aldık. üç numaralı bölge Gaziantep çevresi. Güneydoğu Anadolu bölgesinin en yoğun nüfuslu alanları arasındadır. Türkiye'nin de yoğun nüfuslu alanları arasındadır. Bunu da elemiş olduk. Biz nüfusun daha seyrek olduğu alanları arıyoruz. bir numaralı bölge Çanakkale ve dört numaralı bölge Sivas Erzincan yöresi haritada verilen diğer bölgelere göre daha seyrektir. Cevabımız Denizli seçeneğidir. Akarsuların uzunlukları iklim koşulları ve yer şekillerine bağlıdır. Yağışın fazla olduğu ve karaların geniş yer kapladığı alanlardaki akarsular daha uzundur. Buna göre Güney Amerika'nın kuzeyi, Güneydoğu Asya, Kuzey Afrika, Grönland gibi bölgelerden hangilerinde geniş akarsu havzalarının bulunduğu söylenemez? Şöyle sağ tarafa dünyanın akarsularının bulunduğu bir harita açmış olalım. Sevgili arkadaşlar, Güney Amerika'nın kuzeyi Amazon bölgesidir. Dünyada akımı en yüksek, dünyada uzunluğu en fazla olan, havzası en geniş olan akarsular dendiğinde akla ilk Amazon havzası gelir. Dolayısıyla bunu elemiş olduk. Güneydoğu Asya yağışın en fazla olduğu alanlardandır. Muson Asyası'dır. Indus, Ganj, Brahmaputra gibi nehirler var arkadaşlar. Dolayısıyla geniş akarsu havzaları vardır. Bunu da eledik. Kuzey Afrika çöl denildiğinde akla ilk gelen alandır arkadaşlar. Dolayısıyla böyle geniş akarsu havzalarının bulunduğu söylenemez. Bunu aldık.
Grönland'da bakın kutba çok yakın bir bölge. Yılın çok büyük bir bölümünde sıcaklıklar zaten sıfırın altındadır. Suların akabileceği bir dönem zaten yok denecek kadar azdır. Dolayısıyla akarsu dendiğinde akla gelen bölgeler arasında gösterilemez. Cevabımız üç ile dört Ceyhan seçeneğidir. Aşağıdaki haritada bazı alanlar numaralandırılarak koyu renkle gösterilmiştir. Haritada verilen bölgelerin iklim özellikleri dikkate alındığında hangilerinde yağış rejimi düzenlidir? Sevgili arkadaşlar, dünya iklimleri içinde yağış rejimi düzenli olan sadece iki tane iklim vardır. Bunlardan bir tanesi ekvatoral iklimdir. Her mevsim yağışlı ve sıcak bir iklimdir. Diğeri de ılıman okyanusal iklimdir. Her mevsim yağışlı, ılıman olan iklimdir. Şöyle sağ tarafa dünya iklimlerinin olduğu bir harita açmış olalım. Ekvatoral iklimde yağış rejimi düzenli, ılıman okyanusal iklimde yağış rejimi düzenli. beş numaralı bölgeye bakar mısınız arkadaşlar? Ekvatorun geçtiği alanlardandır. Ekvatoral iklim bölgesidir. Endonezya, Malezya adalarının bulunduğu alandır. Dolayısıyla yağış rejimi düzenlidir. Bir de iki numaralı bölgeye bakın arkadaşlar. Avrupa'nın batı kıyıları ılıman okyanusal iklim bölgesidir. Her mevsim yağışlı, ılıman bir iklimdir. iki ve beş numaralı bölgelerde yağış rejimi düzenlidir. Cevap E seçeneği.